Hiç iyi gözükmüyorsun. Ne olur bir hastaneye gidelim.
Bir an içim geçti. Yok bir şey.
Niye dinlemiyorsun beni? Niye inat ediyorsun?
Kaldır bakayım biraz kendini şöyle. Ha, dur, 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 biraz yukarı çek kendini. Aa, tamam işte. Rahat mısın şimdi? Kader sana birazdan tarhana çorbası getirecek. İçersin değil mi?
İçerim.
Aferin kızıma benim. Küçükken de çok severdin tarhana çorbasını.
Abim nerede babaanne?
Sana bunu yapanları bulmaya gitti.
Kim olduğunu öğrenebildiniz mi?
<clears throat>
Babaanne söylesene, kim yapmış?
Arkadaşın Nuri.
Tahmin etmeliydim. Alçak herif. Gününü göstereceğim ben ona.
Abin halleder. Sen bu işe karışma. Sen bırak. Torunuma çorbayı ben içireceğim.
Babaanne sen yorulma, ben içerim.
Aşk olsun. Kapı gibi babaannem var senin burada. Kimselere muhtaç etmem ben seni.
Öyle maşallahın var.
Al bakalım. Oh, afiyet olsun. Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel olmuş.
Oh, şifa olsun.
Bana annemin yokluğunu hissettirmemek için elinden geleni fazla fazla yaptın sen babaanne. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Babaannesinin küçük kaplanı. Sana andım olsun ki bu dünyada sana zarar verenlere gün yüzü göstermeyeceğim. Hadi bakalım. Oh, şifa olsun oğluma.
Neredesiniz? Kimse yok mu? Gül!
Baran nerede? Hani otele gitmişlerdi?
Gitmemişler mi?
Çocuk mu kandırıyorsun sen?
Yok, estağfurullah Derya Hanım. Ben duyduğumu söyledim size. İkisi de aynı arabaya binip gidince öyle olduğunu düşündüm.
Ne oluyor yine Derya kızım ha, ne oluyor?
Baran ve Dilan ortada yoklar hanım anneciğim. Saatlerdir arıyorum ama telefonlarımı açmıyor Baran. Sözüm ona otele gitmişler o kızla. Öyleyse neden cevap vermiyor? Neyin peşinde bu kız? Ne iş karıştırıyor bunlar?
Bir saniye kızım, bir saniye. Önce bir sakin ol bakayım. Ne oteli bu, ne daveti, bir şey anlamadım.
Selim Bey davet etmiş. Öyle söyledi Gül.
Yok kızım yok, ne daveti? Baran Nuri denen çocuğu bulup getirmeye gitti.
Emin misiniz hanım anne?
Gayet de eminim.
Ya o kız da yok ortalıkta. Nerede o zaman?
Gül, sen onların otele gittiklerini nereden biliyorsun?
Birlikte arabaya binip giderlerken gördüm Azade Hanım.
Emin misin?
Evet, kendi gözlerimle gördüm. Ama telefonda istemeden kulak misafiri olunca otele falan gittiğini düşündüm herhalde.
Nereye gider ki bunlar?
Görüyor musunuz hanım anne? Bu yılan yine başımıza çoraplar örmekle meşgul.